Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonuyla Umre'ye gidecek olan kafile Elazığ'dan yola çıktı. Havaalanında umreciler için İl Müftüsü Yusuf Bingöl tarafından uğurlama programı düzenlendi.
Umre ibadetini yerine getirmek üzere Elazığ'dan yola çıkacak olan kafile için uğurlama programı düzenlendi.
Oraya bugüne kadar yapmış olduğumuz hatalarımızı, günahlarımızı, kusurlarımızı fark edip, o hata ve günahlarımızı tefekkür edip, bir daha o hata ve günahları yapmamak üzere azm-ı kastederek ve oraya gidip Beytullah'a, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir daha hata yapmamak üzere söz verip ganimen, salimen yuvalarımıza, evlatlarımıza dönmeyi şu kardeşlerimize, şu umreci kardeşlerimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Umre adayları Elazığ Havalimanı'nda İl Müftüsü Yusuf Bingöl'ün dualarıyla uğurlandı.
Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ma ulaşıp onu ziyaret etmek niyeti ile kastetmiş olan şu kardeşlerimizi uğurlamak için bu mübarek cuma vaktinde duaların icabet olmuş olduğu bu vakitte ellerimizi açtık, sana yöneldik ya Rabbim. Yolculuğumuzu hayırlı ve mübarek eyle Allah'ım.
Umre'ye gidecek olmanın heyecanını yaşayan umrecilerle birlikte onları yolcu etmeye gelen yakınları duygusal anlar yaşadı.